Merhaba arkadaşlar. Benim bir tanelerim nasılmış bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Boğa burcu için Eylül ayı tarot açılımı yapacağım. Eylül ayınızın çok güzel geçmesini dileyerek tarot açılıma geçiyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Haydi bakalım Boğa burcu için Eylül ayı tarot açılımımızı yapalım. İnşallah benim canlarıma güzel şeyler çıkar. Çok seviyorum sizi boğa burçları, çok. Her zaman da söyleyeceğim, çok seviyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Haydi bakalım boğa burcu arkadaşlarıma tarot açılımına başlayalım. İlk kartınız arkadaşlar sizlerin çok güzel bir dönemde olacağınızı gösteriyor. Yani bu ay sizler için çok güzel olacak. Bir dengeye geleceksiniz. Teraziniz eşitleniyor çünkü. Diğer insanlara, muhtaç olan insanlara yardım edeceksiniz. Bolluk, bereket ve para geliyor arkadaşlar sizlere. Sanki ilk kartımıza diyor ki Boğa burcu arkadaşlarım artık bir dengeye gelecek. Bir dengeye kavuşuyorlar. Maddi olarak, manevi olarak rahatlayacaklar. Hatta çevresindeki insanlara yardım edecekler. Yani yardım edecek seviyeye ulaşacaklar. Yani bayağı bir arkadaşlar maddi olarak iyi gözüküyorsunuz İnşallah. Bak gördün mü? Gerçekten zenginlik kartını da verdi zaten. Sizler e, dengeye geliyorsunuz. Para konularında insanlara bile yardım edecek seviyeye geliyorsunuz. Ve rahat bir şekilde oturacaksınız arkadaşlar. Bakın zenginlik kartını verdi. Bu şekilde oturacaksınız bolluk bereket içinde. E, mücadeleleriniz var arkadaşlar. E, fazlasıyla mücadele edeceğiniz de gözüküyor bu ay içinde. Çok çalışacaksınız. Hedefleriniz, planlarınız, projeleriniz var. Bunlar için uğraşacaksınız. E, harekete geçiyorsunuz istediğiniz şeyler konusunda. Ve kazanacaksınız. Başarıya da ulaşacağınız gözüküyor. Ya kartlarınız çok güzel çıktı Boğa burcu arkadaşlarım. Bakın büyücü kartını da verdi. Büyücü kartı bizlere der ki sonsuz bir güç seni koruyor. Pardon, ilahi bir güç sizi koruyor. Sonsuz bir güç geliyor. Artık rahata erişeceksin. Bak bu paranız var. Maddi manevi rahatlayacaksınız. Bolluk bereket içinde bir ay olacak sizler için.
Hayallerinize de kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Bakın ne kadar çok hayaliniz var. Gördünüz mü? Hayallerinize bakıyorsunuz. Hangisini gerçekleştirsem diye düşünüyorsunuz. Ama merak etmeyin, hayallerinize kavuşacaksınız. Çünkü burada ilahi bir güç sizi koruyordu arkadaşlar. Korunuyorsunuz yani. Mahkeme kartı da içinizdeki mahkemeleri artık halledeceksiniz. Artık içiniz de rahatlayacak, ruhsal olarak da rahatlama yaşayacaksınız. Eğer mahkeme konunuz varsa da e, hızlanacak ve bir sonuca ulaşacak. Bakın gördünüz mü? Parayı elinizde tutuyorsunuz boğa burçları. E, para size gelecek ve paraya bakıyorsunuz. Para da size bakıyor. Artık gerçekten maddi, yani finansal konularda rahatlamalar yaşayacaksınız. Ama biraz da e, duygusal da çıkmışsınız. Sanki böyle e, inişli çıkışlı süreçlerden de geçeceksiniz sanki bu ay. Yani inişli çıkışlı süreler olacak. Bakın gördünüz mü boğa burçları? Başınızın üstünde para var. Elinizde parayı tutuyorsunuz. Ayaklarınızın altında para var. Nedense bugün e, boğa burçlarına bayağı bir para çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Ama nedense parayla ilgili de yapmak istediğiniz bir şey var. Yapsam mı, yapmasam mı? Belki bir ev almak istiyorsunuz. Belki bir araba almak istiyorsunuz. Acaba ben bu parayla ev mi alsam, araba mı alsam gibi örnek veriyorum arkadaşlar. Yani parayla yapmak istediğiniz bir takım şeyler var. Onları da düşünüyorsunuz. Bakın burada da aynı bu şekilde düşünüyorsunuz. Burada da parayla ben ne yapsam diye düşünüyorsunuz. Yani para size bakıyor, siz paraya bakıyorsunuz, elinizde para tutuyorsunuz. Bakın iki tarafta da, ama sanki bu parayla acaba ben ne yapsam diye de düşünceleriniz var arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir kartlarınıza baktığımda para elinizde arkadaşlar. Para elinizde. Sadece inişli çıkışlı süreçlerden geçeceksiniz. Paraya kavuşuyorsunuz. İçinizdeki mahkemeleriniz var. Onları hallediyorsunuz. Mahkeme konularınız hızlanıyor. Bakın burada güçleniyorsunuz. Sonsuz bir güç sizlere geliyor. Korunuyorsunuz. Yine burada e, paraya kavuşuyorsunuz. Maddi manevi güçleniyorsunuz. Mücadeleleriniz var. Mücadelelerinizi kazanıyorsunuz. Hayallerinize kavuşuyorsunuz. Zenginlik kartını verdi. Bolluk bereket içinde olacağınız bir ay olacak. Gerçekten hep para arkadaşlar. Sizde hep para çıktı.
Yani e, sizler e, çevrenizdeki insanlara yardım edecek seviyeye geleceksiniz. O kadar çok paranız olacak ki. Demek ki boğa burçları fazlasıyla mücadele edecek. Zaten kartını da verdi. Mücadele edecek para konularında ve bir sonuca ulaşacak gibi de gözüküyor. Çünkü hep para çıktı arkadaşlar. Sizin tek düşündüğünüz şey bugünlerde para galiba. Haydi bir de sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden iki tane mesaj alalım. Şu bir olsun, şu da iki olsun. Bir mi iki mi arkadaşlarım? Bir tanesini seçin. Sevdiğinizden size gelen mesaj olsun. Oldu mu? Açıyorum arkadaşlar. Seçtiğinizi umuyorum. İlk kartımız ne diyor bizlere? İlk adımı senden bekliyorum diyor. İlk adımı sizden bekliyormuş arkadaşlar. İki de diyor ki şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor. Hmm. İlk adımı senden bekliyorum dedi. Biri seçen arkadaşlarımızın mesajı. Şu an bir ilişkiye hazır değilim dedi. İkiyi seçen arkadaşlarımızın mesajında. Haydi bakalım boğa burçları, sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Başta sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın inşallah. Oldu mu? Vallahi para geliyor boğa burçları size. Çok sevindim arkadaşlar. Hep rahat olun. Eylül ayı sizin için çok güzel geçsin inşallah. Canlarım benim, bir tanelerim. Şunu unutmayın arkadaşlar. Ben boğa burçlarını çok seviyorum. Her zaman da bunu söylüyorum. Sizin yeriniz bende çok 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 ayrı arkadaşlar. Bunu bilin istedim. Haydi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Sizi gerçekten seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.